Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep, ben İlker. Bugün sizinle Sevimli Bardaklar oynayacağız. Oyunun kuralı şu. Burada mesela şu var. Buradaki renklere göre Rüzgar mavi, siyah, kırmızı, yeşil, sarı. İkimiz de alacağız her birinden. Sonra burada yeşilin yana.
Burada ya, yeşilin yana.
Sonra siyah, üstüne sarı, kırmızı, mavi. Böyle üst üste yapacağız. Bunu yapacağım.
Yeşil üstüne sarı üstüne.
<laughs>
Ben seçeceğim bu sefer kartı. Siyah, üstüne kırmızı, mavi. Ablam oyna. Ablam böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Benim gibi yapsın. Öyle
Benim gibi yapsın öyle.
hile yapıyor. Hile yapmış oluyor.
Dıt dıt dıt,
Dur ben bir iyice inceleyeyim.
Evet, önce inceleyin sonra başlayın.
Anne bunda inceleme yok ki.
Rüzgar geç kalıyor ama.
Anne!
Anne!
Anne! <laughs> Anne bu yapardı. Sadece şunu da şunu değiştirecekti. Şunu da şunun yerini değiştirecekti. Yapacaktı. Anne bunda inceleme yok.
Rüzgar sen de hızlı hareket etmen lazım demek.
Al şunu ya. Verdim al.
Anne inceletmiyor ki.
Hızlı hızlı.
İncelemeyeceksin.
Zaten hızlı yapan kazanıyor.
Dur. Neyse.
Aa, <laughs> basamadım.
Yan yana dizsenize yan yana. Ha, üst üste mi olması lazım?
Yapma. Anne ya bu çocuk şey yapıyor. Bak mesela şunlar karışık olsun. Rüzgar şöyle yapıyor. En altta mavi var. Sonra sarıyı böyle alıyor. Böyle böyle yapıyor. Ben ne yapıyorum? Şunu alıyorum. Dön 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 dön. Daha <laughs> Hadi.
Lan bardağım düştü, dur. Bak anne. Oo.
Ne oldu?
Kafam masaya vurdu. Anne beklemiyor ki be.
Tamam al. Başla yapalım. Aç başla yapalım. Başla. Lan. Ha. Tamam.
Oo anne benimki çok kolaymış. Ablam nasıl böyle bastı?
Rüzgar.
Rüzgar.
Ay.
Burpicamelo. Polidilo Billy. Anne ben tam yaptığımda mı yaptım?
Oo. Ya Rüzgar sen niye?
Al sana.
Rüzgar niye böyle yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Ne yapayım ya?
Başka?
Rüzgar bak ne yapacaksın? Siyah, sarı.
Anne ben üstüne kalmıştım.
Üst üste de olur. Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, mavi.
Dur. Aa, hadi yapma.
Yok mu?
Tu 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 sahur. Tu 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 sahur. Bananita go
Kaplumbağa. Kaplumbağa. Al.